Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizde Adana ilinin en meşhur içeceği olan şalgam ile bir deneyimiz olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Kullanacağımız malzemeler şalgam, limon suyu, çamaşır suyu ve beyaz sirke olacak. Deneyi nasıl yapacağız? Sırasıyla çamaşır suyu, limon suyu ve sirkeyi şalgamların üzerine damlatacağız. 4 adet hazırladım. 3 tanesinin üzerine dökeceğiz. Bir tanesini bırakıp karşılaştırma amacıyla kullanacağız. Evet arkadaşlar, çamaşır suyunu boşaltıyorum. Limon suyunu boşaltıyorum. Bir de beyaz sirkeden boşaltıyorum. Şimdi bunları farklı kaşıklarla karıştırıyorum. Evet, görüldüğü gibi şalgam çamaşır suyunda sarı renge, limon suyunda şalgamın rengi biraz açık hale gelmiştir. Beyaz sirkede ise daha açık bir kıvama getirmiştir. Arkadaşlar, sizin için şalgamın üzerine limon sıktım. Bunu sizin yerinize afiyetle içeceğim. Bu arada tadını merak ediyorsanız limonu tavsiye ederim. Biraz ekşimsi ama güzel bir tat. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizde şalgamın asit ve bazlar üzerindeki etkisini inceledik. Dolayısıyla şalgamın asit ve baz belirteci olarak kullanılabileceğini görmüş olduk. Şimdi kabın içerisindeki çamaşır suyu miktarını azalttım. Şalgam miktarını arttırdım. Şalgamı çamaşır suyunun üzerine boşaltacağım. Etkisini daha iyi göreceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk başta görüldüğü gibi böyle koyu bir kıvam aldı. Ama onu karıştırdığımız zaman evet, sarı renge dönüştüğünü hep beraber görüyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.